Evlerde tencereler biraz zor kaynıyor. Satışlarımız çok durgun. Köylünün üretim aşamasındaki zorlukları, bir de geçen dönem hayvan girdilerinin masraflı olduğundan, süt ve et ürünlerinin ucuz olmalarından hayvanlar kesime gitti. İnekler. İneklerde doğum oranı az olduğundan, Türkiye'de hayvan kıtlığından, besici mağdur olduğundan, hayvan sayısı az olduğundan böyle oldu. Mübarek gün olması dolayısıyla 365 gün rutin olarak yaptığımız ticareti aynısı devam ediyor. İnsanlarda heyecan yok. Ama evlerde tencereler biraz zor kaynıyor. Satışlarımız çok durgun. Bütün esnafımızın. Gurbetten gelen emeklilerimiz köylere geliyor Mayıs ayında. Yaz sezonunda biraz yoğunluk oluyor. Ama insanlarda mübarek günde sıkıntı var ticaretimizde. Et satışları çok durgun. Tavuğa yöneliyorlar, beyaz ete. Tavuğuna yumurtada şu anda biraz artış var. O da doğal afetlerden sonra üretimin azlığından, kuş gribi, şap hastalığı olduğundan biraz sıkıntı var üretimde. 81 ilde valiliklerin aldığı karar doğrultusunda hastalık yayılmasın diye karantina uygulandığı için şu anda hayvan sağlığı açısından şap hastalığı dizginlenmiş durumda. Devletimiz en doğru kararı bu yöne aldı. Tarım İl ve İlçe Müdürlükleri, kolluk kuvvetlerimiz erken yapılan bir önlem karşılığında ve SAT 2 aşısının bulunmasından dolayı hastalık yayılmadı Allah'ın izniyle. Mezbahanelerde kesimlik mallarda sıkıntı yok. Onlar serbest. Üreticimizin ürettiği randımanlı mallar mezbahanelere rapor karşılığında sevk edilip kesiliyor. Köylüye veya üreticiye bir sıkıntısı olmadı. Tüketiciye de şap hastalığı yayılmadığı için, dikkatli olunduğu için sıkıntı olmadı. Ekim 15 ile Mart 1 arası ısıl işlem görmeden normal kasap sucuğu bunlar, yöresel. İçinde tuz, karabiber, kimyon, kırmızı toz biber, ısıl işlem görmüyor. 12 gün kurutturup dondurucuya aldırıp aileler tüketebiliyor. Kıyma fiyatından 15 lira pahalı yaş iken. Kuruduktan sonra %35 fire veriyor. Isıl işlem görmediği için. 5 kiloluk sucuk 3750-4000'e düşüyor.
Yaşlıken 5 kilo gelen sucuk. Biraz meşakkatli iş olduğundan, merası falan zor olduğundan kuzularda biraz fiyat artışı oldu. Canlı kilo 100 kağıttan gidiyor. Karkas kesimi 200 lira, parakende satışı 250 lira. Kuzunun, süt kuzusunun. Toklu 180 lira, koyun 130 lira kesimi. Ama bizim burada koyun tercih edilmiyor. Süt kuzusu veya toklu tercih ediliyor. Müşterilerimizin istekleri doğrultusunda kestirebiliyoruz. Bütün karkas verebiliyoruz müşterilerimize.
Anladım.
Parakendesi ağır gidiyor bizde.